İyi akşamlar hepinize, hoş geldiniz. Ee, maça iyi başladığımızı düşünüyorum. Ee, özellikle maçın ilk bölümlerinde e, istediğimiz pozisyonları da yakalayabildik. Maçı kazanabilirdik ki maç e, bize daha yakındı. Tabii e, Başakşehir'in çok önemli oyuncuları var, geniş bir kadrosu var. E, bunun da farkındaydık. Hafta boyunca çalıştığımız her şey e, neredeyse sahaya yansıtabildik. Ama bazen e, girdiğiniz pozisyonları değerlendiremediğinizde e, maç tehlikeli bir hal alabiliyor. E, yetmişten sonrası tabii tam oyun e, dengeli giderken e, beklediğim bir şey oldu aslında. Böyle bir ucuz bir penaltıyla maalesef maçı kaybettik. Bu yüzden de çok üzgünüm. Ben bir baskı yarattığını düşünmüyorum. Ee, belki de tam tersine bir özgüven patlaması olmuştur. Bunu bilemeyiz. Ee, bu e, çok belki bunu böyle klişe oldu bende. Ya, tabii ki hakemlerle ilgili konuşmayacağız ama çok da onları böyle e, sonuçta insanlar, daha önce konuştuğum duyguları var, hatalar da yapabilirler. Ama bazen bir şeyleri hissediyorsunuz. E, bu hatadan da daha fazla acıtıyor. Çünkü hatalar olabilir ama bazı hisler hatanın da önüne geçiyor. Bugün o hislerden biri vardı içimde. Bunu açık yürekle söyleyebilirim. Adalesini tuttu. Umuyoruz ki ciddi bir şey yok. Ee, o yüzden oyundan çıkardı. Karol'le ilgili e, aslında o bölümde biraz oyunun kontrolünü en azından fiziksel olarak kaybettiğimizi düşündüm. Ki öyleydi. Biraz yorgundu zaten Karol'de. Ee, onu da biliyorsunuz iki üç maçtır üst üste oynuyor. Ee, aramıza en geç katılan oyunculardan biriydi. Ee, çok fazla koştu, çok fazla mücadele etti. Fiziksel olarak düştüğü için böyle bir değişiklik yaptık ki ondan sonra biraz oyunu daha fazla dengeledik. Yani e, oyundan çıkış nedeni biraz e, fazla efor sarf etmesiydi, biraz yorulmasıydı. E, hakemle ilgili zaten az önce e, söyleyeceklerimi söyledim. Bir daha tekrar etmenin anlamı yok. E, sadece bir daha yinelemek istiyorum. Oyuncularımızla ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. E, mücadelelerinden ötürü onları tebrik ediyorum. Onlarla gurur duyuyorum. E, bu maçı kaybedilmiş diye saymıyorum zaten. Onlara da söyledim. O yüzden e, biz çalışmamıza devam edeceğiz. İyi niyetimizle, iyi niyetimizle mücadele etmeye devam edeceğiz. E, elimizden geldiğince e, futbol anlamında, mücadele anlamında ne yapılması gerekiyorsa taraftarımız için, şehrimiz için yapmaya devam edeceğiz. Başka da bir şeyimiz yok. Şöyle söyleyeyim, e, tabii umutsuz yaşanmaz. Ben benim hep umudum var. Olmaya da devam edecek. E, kırk yaşındayım. otuz seneden fazladır bu sahalardayım. Ee, bilmiyorum, hayatımda çalışmaktan başka hiçbir şey düşünmedim. Hiçbir şey de öğrenmedim. Öyle başka bir şey de öğretmediler bana. Başka bir şeylerin içine girmedim. Ee, bundan sonraki görevim de çalıştığım her neresi olursa olsun, tanıştığım her kim olursa olsun, çalıştığım, tanıştığım, gördüğüm kim olursa olsun, küçüğünden en büyüğüne kadar onlara bu doğruyu aktarmak, futbolun bu şekilde oynanması gerektiğini aktarmak. E, çünkü futbol çok e, eğlenceli bir oyun, bir spor. İnsanlar bununla eğleniyorlar. Binlerce insan sizin peşinizden geliyor, gururlanıyorlar. Milli maçlara çıkıyorsunuz, bayrağınızı öpüyorsunuz, şampiyonluklar yaşıyorsunuz, gururlanıyorsunuz. Ben hep öyle baktım futbola. Tabii e, futbolun içindeki bu kötülükleri temizlemek de bizim görevimiz. Sadece e, neden pislendiğini, nedenlerini, sebeplerini hepimiz biliyoruz, konuşuyoruz. Ama çözüm kısmında tabii ki mücadele etmemiz gerekiyor. Bahistir, yanlış kararlardır, niyetlerdir. Bunlar hep konuşuldu, konuşulmaya da devam edecek. Tabii ki çok sağlıklı bir ortam yok şu anda ülkemizde futbol anlamında. Ama bizim dediğimiz gibi bizim görevimiz, sizin göreviniz bir şekilde e, bu futbolu temiz tutmak, o bir oyun olduğunu anlatmak e, ve mücadelemizi devam ettirmek. Onun dışında benim söyleyeceğim başka da bir şey yok. Serdar e, kendisi ve doktor bir sıkıntı olmadığını söylediği için oynadı. Bu tür olaylarda oyuncuyu da dinlemek gerekiyor. E, sahada çok olmak istedi. Buradan da ona teşekkür edelim. Gerçekten çok karakterli bir oyuncu. Arkadaşlarını yalnız bırakmak istemedi. Sağlık açısından da bir problemi olmadığını söylediği için doktor oyuna devam etti. E, ama tabii tam e, istediklerini yapabildi mi? Çok e, en azından fiziksel olarak belki yapamadı. Zaten o yüzden de oyundan çıkarmak istedim. E, Galatasaray maçıyla ilgili e, şunları söyleyebilirim. E, takımımızın e, yakalamış olduğu bir e, şu anda form, ortam ne derseniz e, diyebilirsiniz. İyi durumdayız. E, oyuncularımız iyi, iyi mücadele ediyorlar, çok çalışıyorlar ve sahada fazlasıyla efor sarf ediyorlar. O yüzden evet, Galatasaray e, ligin en önemli takımlarından biri. Çok önemli oyuncuları var. Ama biz kendi sahamız, kendi seyircimiz önünde e, mücadelemizi göstereceğiz. E, diğer maçlarda da olduğu gibi inşallah kendi seyircimiz önünde e, maçı kazanmak için ne gerekiyorsa yapmaya çalışacağız.